Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Jujutsu Shenigans'ta nasıl okunuyorsa bilmiyorum. Birlikteyiz arkadaşlar. Bugün Jujutsu Shenigans oynayacağız. Ama normal bir gün oynayacağız yani. Bir etkinlik falan yok. Normal düz oynayacağız. Ama Magora'ya dönüşen adam geber. Abi bir saniye şöyle. Bak altı göz şey almak üzere. Altı gözle var ya bir alan genişletme yapacağım da. Öyle bir olacak ki var ya. Siz istediniz. Nasıl oraya gidiyor lan? Ben nereye ateşliyorum, o nereye gidiyor? Birine 3 basmam lazım ya. Bire de basılmıyor oğlum. Bir bastığımda olmuyor. Saymıyor. Ben vuruyorum. Ben zarar görüyorum oğlum ya. Oğlum yok artık. Bir saniye, ben birine bir 4 basacağım. Basabilirsem ama. Mobbo. Ay. Biri Sukuna mı açtı lan? Bak bak geber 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 geber. Ben bir de kırmızı çekmek lazım. Bak altı göz. Hadi. Sal köpek. Yok hala duruyor. Maymun. 3 basacağım ya. Ve kırmızı basalım bir de. Huge think. Altı göz. Hadi bir vuruşluk kaldı. Sen bana ne diye gidiyorsun? Gel. Bloklayalım blok. Gojo'nun bloğu nasıl böyle olur? Oo, ben gidiyorum abi. O şey Megumi'nin şeyi. Megumi'nin prime'ı. Evet. Bir saniye. Biz şimdi bir ölelim de ben öyle altı gözü açacağım. Çünkü altı göz boşa harcanacak bir form değil. Çok iyi bir form. Döv beni, döv, öldür zaten. Oğlum öldür. Yok.
Aga Mahoraga geldi yukarıdan lan. O zaman ben de reset çekerek yukarıya ışınlanayım. Hemen. G çünkü yani 600 var ya, harcanacak bir şey değil ha. Bak orada çok kişi var. Orada G açacaksın. Basacaksın dörde. Yu içtin kay. Nereye akıyorsa. Hizmet olacak. Ya abi ama bırakın. Evet. Aga bu mor atamadık ya. Mochi pochi lela. Aga bir saniye, bir kırmızı max atacağım da son olarak. Tamam aga bitti zaten. Bir de Sukuna mı oynayalım o zaman abi? Aynen. Bir de Sukuna oynayalım. Ya combat'tayız doğru. Are in combat aga bir çıksana, ben resetleyip Sukuna oynayacağım ya. Ya bir çık, bir resetleyeceğim, bir resetleyeceğim, bir dur. Ya reset öldür lan hadi. Ne oynuyorsan öldür hadi. Evet, lanetlerin kralı. Şimdi Sukuna'yız. O zaman biz Dumi'den basalım. Ezici darbe ne? Hı?
Sukuna'da mavi çıkıyor mu lan? Kırmızı çıkıyor Sukuna'da. Ama öldü lan, öldü. Dumi'den basalım, gelince de alan genişletme açacağız zaten. Devam. Hmm. Adamla dur, 1 ve 1 atıyoruz oğlum, bak bir dur. Bir saniye. Tamam lan, gel lan, 1 ve 1 mi istiyorsun? Gel de al. Dedik de yok yok. Alamayacağız ki. Acaba benim canım full değildi adam, daha sonra adam prolu kaçtı abi, ben saymıyorum. <laughs> Neyse. Abicim birazcık böyle sesli konuşmam lazım. Hatta şu şeyi 50'ye getirelim. Yani ses. Ses az gelsin. Tamam. Şimdi bende de oyunun sesi böyle çok gelmesin. Tamam, böyle daha iyi. Hayır. Alan genişletme atarsa biteriz ha. O şu an lanetlerin kralı açmıştı az önce çünkü. Oğlum ne oluyor oğlum ya? Yok mu olduk? Yok, çıkamıyoruz ha. O Sukuna da oğlum şu an. Alevli ok. Bir saniye bir. Hoppa. Beni sen ne zaman bırakacaksın ya? Hmm.
Hop. Ay bu neyin alan genişletmesi lan? Her şey mükemmellik, tamam. Tamam. Şey Mahito'nun, evet. O ölen kişi de benim. Adı ne? 3 kişi oynuyoruz ha oyunda. Bir de Dumi. Yani 4. Ya ne yapıyorsun? Ay. Tek yumruk kaldı. Aga bir saniye, aga bir saniye. Tek tuş basacağım, açacak zaten. Come Musos. Diğeri nerede? Bir saniye aga, Sukuna'yı da boş harcamayalım bak vallahi. Şey kalmadı oğlum, sadece böyle tıklıyor. Aynen lan. Bir de o Mahito oynayalım abi ya. Bir de Mahito oynayalım. Mahito'nunkini de açalım, videoyu bitirelim oğlum. Yani. O zaman karakterlerde yok ki o, evet. O karakterlerde yok, o şeyde var. Yok, bu da değil. Bir yerde vardı o. Oğlum bir yerden mükemmellik diye şey vardı ha cidden valla. Alabiliyorduk yani.
Oğlum rulet ne tövbe. Gerçi oyunda da rulet olması şey. O zaman abi bir de Gojo oynayalım. Oyunu bitirelim. Abi o zaman. Video zaten 12 olmuş. Yeterli. Ciddi ciddi yeterli. Ne oldu lan? Bu ne alaka ya? Ona I Old Win şey çok popüler oldu. Gojo vs. Falan. Alan genişletme. Ya nasıl gözüküyorum lan? Hmm. Ya abicim adama hit atıyorum. Sen niye bizim aramıza giriyorsun ya? Gene öldüm ben. Oyunda 3 kişiyiz ha. Ve sabah erkenden kalkıp <laughs> video çekmek yani biraz garip oluyor ama güzel yani. Kırmızı atıyorum abi. Geber git. Ben atamadım mı? Atamamışım. Abi benim canım hangi ara neydi de hangi ara neye indi? Oo, wow. Chipboard my bad. Oğlum sıfırlandık geri geldik ha. Kaç falan mı? Allah yıkılsa bildiririm ha hesabını Vanish'i. 12 kilim var. 12 kill iyidir ha. Dumi'den basalım mı bir saniye? Dumi'den altı göz basıp oraya gidip sonsuz boşluk açarız. Bire niye basamıyorum ya? İki kat tekmeden önce havaya kaldırıyor, daha sonra yere vuruyor. Öyle. Şimdi kafana bir kırmızı ateşleyelim.
Report by Bella. Bum bum. Bak Gojo'nun Sukuna'nın kafasına kırmızı ateşledi. O da çok iyi ateşlemişti ama onda da ben izlemiştim onu. Aga dolsun mu artık yani bir zahmet altı gözle. <laughs> Sadece diğerlerini bulmam gerekli. Evet, diğerleri de orada. Evet, altı göz açacağım. Geberin. Hatta şurada açalım. Aga hadi bitmesin bak. Aga hadi bak bitecek bak hadi. Mavi maksimum istiyor musunuz? Ha? Yani kırmızı max atacağım. Dur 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 dur. Kırmızı max. Evet arkadaşlar. O zaman videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.